Bu sandalyeye kim oturup çalışacak acaba?
<clears throat> Aferin Bihari. Bugün birlikte ders çalışacağız. Otur. Bugün sana bir şeyler öğreteceğim. Ne öğreteceğim biliyor musun? Nedir bu?
Saksı.
Hepsini birden ne denir Bihari?
Saksı çiçeği.
Çiçek. Peki bu nedir?
Yaprak.
Pekala. Bitki yaprakları güneş ışınlarını emer. Anladın mı beni? Yani güneş ışınlarını emen yapraklar bu yolla kimyasal bir tepkimeye girer ve havadaki karbondioksiti emmiş olur ve etrafa oksijen dağıtır. Anladın mı? Pekala. Bitkilerin yapraklarında su bulunur. İçlerinde bulunan bu su karbondioksitle birleşip karbonhidrat dediğimiz maddeyi oluşturmuş olur. Ne oluştururmuş? Anlamadın mı? Karbonhidrat oluştururlar.
Evet, çok haklısınız.
Ve bu süreci kullanarak kendi besin kaynaklarını oluştururlar. Buna da glukoz denir. Anladın mı Bihari? Glukoz. Glukoz denir buna.
Ben de çalışmak istiyorum. Kocam bana bir şeyler öğretmek için çok çabalıyor. Ama üzerimdeki lanet kocamı canından eder. Yanına gidemem.
Bütün bu sürece de fotosentez denir. Ne denirmiş?
Efendim, ne yapacaksınız şimdi? Küçük hanım kapısını kapattı. Nasıl öğreteceksiniz bu durumda ona bunları?
Sir Stephen Helf ise fotosentezin tanımını ilk yapan kişidir. Yıl 1772. Evet, bu yılda bu tanımı yapmıştır. Kim yapmış? Sir Stephen Helf. Bu sürecin yardımıyla bitkiler protein ve vitamin üretirler. Hem insanlar hem de kuşlar için oldukça önem taşır bu. Anladın mı Bihari? Beni anlıyor musun Bihari?
Hayal kırıklığına uğrayıp gitti galiba.
Şimdi yeni bölüme geçiyoruz Bihari. Bu bölüm terleme hakkında. Beni duyabiliyor musun? Bihari, sana söylüyorum. Bu bölüm terleme hakkında.
Bunları duymamam gerek. Yoksa lanetim geri dönecek.
Yaprakların içindeki su karbondioksitle birleşip karbonhidrat oluşturur.
Yüce Tanrım.
Aslen bitkiler tarafından üretilmektedir.
Alo. Bay Wilson, ben Binoy Roy Chaudhry.
Ve bu şekilde bu süreci kullanarak kendi besin kaynaklarını oluştururlar.
Alo.
Buna da glukoz denir. Anladın mı Bihari?
O kadar gürültü var ki konuşamıyorum.
Buna glukoz denir.
Yoksa Bondita senin de mi canını sıktı? Anlaşılan o ki evdeki herkesin canını sıkmış, değil mi?
Bilakis bu evdeki her sorun sen adım attığın gün başladı. Bunlardan sen sorumlusun.
Şimdi fiziksel ölçüm ve genel ölçümü öğreneceğiz Bihari. Şöyle ki yükseklik metreyle ölçülür. Bihari, evde yaşayan bir kız var. Oyunu çok seven, durmadan sorgulayan ve çok soru soran şu kız var ya, onun boyu yaklaşık olarak 1 metre. Zamansa saniyeyle ölçülür ve Sampurna anne.
Evdeki herkes onun için endişeleniyor. Sen de canını dişine taktın. Fakat Bondita bunları umursamıyor.
Gör bak Sampurna anne. Yakında umursayacaktır. Yine sorular sormaya, tartışmaya başlayacak. Ve Roy Chaudhry malikanesi bir kere daha Bondita'nın yaydığı sevgi ve neşeyle dolup taşmaya devam edecek. Bundan eminim. <laughs> Kahve için teşekkür ederim. Pekala, sırada ısı var. Bir şeyin sıcaklığını veya soğukluğunu ölçmede kullanılır. İşte bu ısı ölçümü tabii ki termometreyle yapılır.
Uzunluk metreyle ölçülürken elektrik enerjisi ölçümünde
Enerji ölçümünde watt kullanılır.
Biliyordum. Emeklerimin boşa gitmeyeceğini biliyordum. Ne anlatıyorsam Bondita hemen hemen hepsini öğreniyor. Bu da demek oluyor ki Bondita yarınki sınava şimdiden hazır. Evet.
Yarın sınava girmeyeceğim avukat bey.
Bondita bu sınava hazırlanmak için çok çalıştı. Fakat sınava girmezse verdiği onca emek, yaptığı onca hazırlık boşa gidecek ve ben bu konuda çok endişeleniyorum. Ne yapmalıyım ben? Bihari, arabayı hazırla.
Bir yere mi gidiyorsun Anirudh?
Evet baba. Gidip Bondita'nın annesini getireceğim. O gelmeden Bondita'nın canını bu kadar sıkan şeyin ne olduğunu öğrenmemiz mümkün olmayacak gibi görünüyor. Ancak bize o yardım edebilir.
Ama kendini duaya adamıştı.
Dönmüştür. Uzun zaman oldu. Eğer Bondita sınava girmezse bütün bir senesi ziyan olacak. O yüzden Sumati annesinin buraya gelmesi kesinlikle ama kesinlikle şart baba.
Sen hiç zahmet etme Anirudh. Ben gider getiririm.
O haklı, sen zahmet etme.
Pekala, siz getirin. Ancak gece çökmeden gelmiş olun.
Elbette oyalanmadan geliriz.
Gelince Sumati anneyi görmek istiyorum.
Elbette.
Hadi o zaman.
Efendim, sizce küçük hanım yarın sınava girecek mi, ne dersiniz?
Evet, elbette girecek. Hele bir Sumati anne gelsin. Bondita o vakit derdi neyse annesine anlatabilir. Yeter ki gelsin. Dayı, Sumati anne nerede? Bondita'nın odasında mı? Geldi mi? Söyle bana hadi.
Sumati seyahatten henüz dönmemiş. Dönenlerle konuştum. 6 ay daha orada kalma kararı almış. Zavallı kadının kefareti bitmedi.
Bondita'nın canını sıkan şeyi bulmamız için annesi benim son umudumdu. Eğer Bondita yarın o sınava girmezse kendimi asla affetmem. Bütün bir yılı ziyan olacak yoksa. Kendimi asla affetmem. O yüzden...
Burada olduğunu biliyorum Bondita. Yarın seni sınava götüreceğimi haber vermek için gelmiştim. Eğer sınava girmezsen yüzümü asla ama asla göremeyeceksin Bondita.
Bu çok tehlikeli bir hastalık. Tanrı seni lanetledi Bondita.
Kocam da çok büyük yeminler etti.
Yüzümü bir daha asla göremezsin, asla.
Ben de kocamı korumak için üzerime düşeni yapacağım. Ona hiçbir şey olmasına izin veremem. Ben hayatta olduğum sürece ona asla kimse zarar veremez. Asla izin vermem. Kocama bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Neden ağlıyorsun Bondita? Ne oldu?
Ders çalışmazsam, hiç dua etmezsem bu lanetten kurtulacağımı söylemiştin. Bir aydır ne ders çalıştım ne dua ettim. Neden hala kurtulamadım bu lanetten? Bana yardım edecektin. Ama bana söylediğin hiçbir şey yardımcı olmadı.
Maalesef işler umduğum gibi gitmedi. Ama bundan faydalanmam lazım ki yarın Bondita'nın o sınava girmesine engel olabileyim. Her şey yoluna girecek Bondita, sakin ol.
Hayır Sampurna anne. Benim hatam ne ki? Nerede yanlış yaptım? Bu sorularıma cevap istiyorum.
Tabii cevapları alacaksın ama sakin olup ağlamayı kes. Ders çalışmamış olsan da kocanın Bihari'ye anlattığı her şeyi duydun, öyle değil mi?
Ama kulaklarımı kapattım. Onun anlattıklarını dinlememeye çalıştım. Ama neden?
Söylesene, nasıl yaşayacağım ben bu halde? Bütün ailemin benim yüzümden acı çektiğini görerek kocamın hayatının tehlikede olduğunu bile bile nasıl yaşarım?
Bondita, annenin sözlerini hatırla. Aydınlık her zaman en karanlık geceden sonra gelir. O yüzden artık ağlamayı kes. Tamam mı Bondita? Lütfen, lütfen ağlama artık. Ama tekrar düşün. Hedefine ulaşmana çok az kaldı. Bu yüzden her ne olursa olsun yarın o sınava girmeyeceksin, tamam mı? Yoksa bütün emeklerin boşa gider. Bunu istemezsin. Kocanın yüzünü bile görmemen gerek. Ondan uzak durmalısın. Anladın mı? Yapman gereken bu. Tamam mı? Hadi. Merak etme anne. Biliyor musun? Bondita, Sampurna ablası ne derse artık sadece onu yapacak.
Bondita, hazır mısın? Sınava gitme vakti geldi. Hadi Bondita, içeri geliyorum bak. Bondita, kapıyı aç. Bondita, aç kapıyı. O sınava girmen gerekiyor. Kapıyı içeriden kilitlemişsin Bondita. Bondita, 3'e kadar sayacağım. Bondita! Bondita, eğer kapıyı açmazsan kırıp öyle gireceğim. Beni anlıyor musun? Kırarım biliyorsun Bondita. Eğer yine de sınava girmem dersen bu senin benim yüzümü son görüşün olacak Bondita. Beni anlıyor musun? 1, 2, 3. Bondita, neredesin sen? Nereye saklandın? Bondita, çık dışarıya.
Ne yapmaya çalışıyor? Yine perdeyi kesmiş. Her tarafa pamuk saçmış. Ders çalışmak dışında yapmadığı şey yok. Bondita!
Ne kocamın önüne çıkacağım ne de mahvolmasına izin vereceğim. Beni zorlamasına da izin vermeyeceğim. Ah! Çivi canımı çok acıttı. Çok acıyor. Buradan çıkmam lazım. Ah! Anne.
Bondita! Bondita!
Acıya katlanacağım. Ama dışarı çıkmayacağım. Ne olursa olsun.
Bondita!
Ah!
Neredesin Bondita? İnadını böyle mi gösteriyorsun bana? Bondita! Bondita! Bu Bondita'nın yazısı. Anne, lanet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.